Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aynanın karşısından burada ayna <laughs> açılışı yapıyorum. Bugün dışarı çıkacağım. Salı pazarına gideceğim. Kadıköy Salı Pazarı'na. Dedim sizleri de götüreyim. Neden bir vlog başlatmayayım ki? O yüzden şimdi kahvaltımı yaptım. Ortalığı toparladım. Makyajımı da yapıyorum. Makyaj dedim birazcık hafif şu gözaltı morluklarımı görüyorsunuz berbat halde. Bunları kapatacağım. Ben şimdi hemen makyajımı yapayım. Sonra çıkalım. Şöyle ilk önce cildimizi nemlendirelim. Bugün şöyle bir şey aldım, size onu da göstereyim. Şöyle bir yazı aldım. Ay. Sizi buraya koyacağım fakat burası çok karanlık ama şimdilik idare edin. Kontrollerimizi yapalım. Tamamdır. Hadi gidiyoruz. Keşke ince montumu giyseydim ama çok sıcakmış. Çıktık, gidiyoruz. Of. İndim şimdi metrobüsten. Yol tam iki saat sürdü. Tam iki. Birde evden çıktığımda şu an saat üç. Şimdi ilerliyorum.
Bizim evin orası daha sıcaktı. Burası daha serinmiş. Bu pazara geldiğiniz zaman böyle yol üzerinde ikinci el eşya satan insanları fazlasıyla göreceksiniz. Şöyle şu şekilde. Sıfır satan da var. Hani kullanılmamış ürün satan da var ama daha çok ikinci el. Güneşli havada girdim pazara, yağmurlu havada çıktım. Fena yağmur yağıyor. Şimdi aradığım aklımda olan birkaç şey var. Bulamadım onları. Şimdi A V M'ye gideceğim. Bir tane A V M'ye gireyim. Bir de orada bakayım bulabilecek miyim? İnşallah bulurum. Serdar'la buluştuk şimdi. Gidiyoruz eve. Bugün hiçbir şey çekemedim doğru düzgün. Pazar çok kalabalıktı. Artı yağmur da başladı. Bir de bayağı hani e, fena yağıyordu. O yüzden çok bir şey çekemedim. Şimdi buluştuk Serdar'la. Aldı beni, gidiyoruz eve doğru. Birkaç bir şey aldım. Eve gidince göstereceğim. Şu an çok karanlık. Hemen kapatıyorum. Ve geldim. Üzerimi değiştirdim. Sizlere hemen hızlıca ne aldıklarımı göstereyim. Bu videoya yarın devam edeceğiz. Çünkü bugün çok fazla bir şey çekemedim. Kalabalıktı, yağmurdu falandı filan dediğim gibi. Ama yarın devam edeceğiz. Sizlere hemen gösteriyorum şimdi. Böyle bir tane çorap aldım. Dörtlü on liraydı. Bunu pazardan aldım. Boğazları da şöyle bir tuhaf ama inşallah ayaktan çıkmaz. Şöyle e, havlu tutucu aldım. Hemen e, tezgahın üzerindeki duvara, mutfak ne diyorlardı? Tezgah alnına yapıştıracağım. Havluyu da şu şekilde asacağım. Ellerimi rahatlıkla kurulamak için. İnşallah kullanışlıdır. Göreceğiz. Böyle bir tane maske aldım. Gratis'ten. Cildim bu aralar çok kuru. İnşallah iyi gelir. O yüzden aldım bir tane maske. Bir de bir şöyle bir tane çanta aldım. Şöyle yünlü. Bunu da pazardan aldım. Şöyle hem uzun kulpu var, hem de şöyle kısa kulpu var. Bunu da otuz liraya aldım. Aldıklarım bu kadardı. Yarın görüşürüz. İkinci günden herkese günaydın. <laughs> Hava o kadar kötü ki hiç enerjik değilim. Böyle modum aşırı derecede düşük. Normalde ben bu havaları severim ama bilmiyorum ya. Yani bugün hiç enerjik değilim. Ee, bugün ne yapıyoruz ondan bahsedeyim. İlk önce kargoya gidiyoruz. Ee, kargodan sonra da hediye bakmaya gidiyoruz. Neden? Çünkü yıl başında kayınvalidemlerle toplanacağız. Ee, böyle herkese minik minik ufak ufak hediyeler almak istiyorum. Ee, bugün gidip onu halletmem gerekiyor. Halledersem güzel olur. İnşallah böyle kafama göre bir şeyler bulabilirim.
E o zaman hadi çıkalım. Gönül ister ki gözlüğümü takaraktan çıkayım ama maalesef takamıyorum. Çünkü buhar oluyor, gözümün önünü görmüyorum. O yüzden takmayacağım. Neyse ki çok hani böyle e, ileri bir numara değil. Yani üç, üç buçuk, dörttür falan değil. sıfır yetmiş beş gözüm. O yüzden çok da ihtiyaç duymuyorum. Ama taksam da fena olmaz. Çünkü e, yazıları okuyamıyorum ya. Okuyamıyorum yani. Şöyle saçımızı başımızı düzeltelim. Ki düzeltsem ne olur? Dışarısı bayağı rüzgarlı. Montumu alıp geliyorum. Belki oradan dönüşte de anneme uğrarım. Hiç bilmiyorum. Ama hiç bilmiyorum yani <laughs> ne yapacağımızı. Az önce de kargom geldi. E, Trendyol'dan bir zigon sehpa siparişi vermiştim. E, ihtiyacım vardı, yoktu çünkü sehpam. O geldi. Akşama da inşallah vakit kalırsa kurulumunu yaparız. Annemlere geldim ve ben hiçbir şey bulamadım. Yani baştan sona iki üç tur attım ama hiçbir şey bulamadım. Neyse artık başka bir güne kısmetse. Bugün de kısmet değilmiş, ne yapalım. Öyle annem de yemek hazırlamış. Şimdi bir şeyler atıştıralım. Sonra yine görüşürüz.
Bunu atacağım ben.
Ne o? Petekle aşk yaşıyoruz. <laughs> Çok soğuk ya. Öyle böyle değil. Şu an beş mi altı derece hava. Bir de birden soğudu bu kadar. Yani fena. Akşam da Serdar beni annemlerden alacak. Ee, öyle gideceğiz. Üşendim vallahi, şimdi kalkayım buradan eve. Minibüse bin, minibüsten indikten sonra da birazcık yolum var. En az bir yirmi dakika. Hava çok soğuk, çok üşendim. En iyisi Serdar alsın dedim. Öyle yapacağız. Akşama da makarna yeriz büyük ihtimal. Bugünlük de böyle idare edelim de yarın doğru düzgün bir yemek yaparım. Petekle aşk yaşıyorum bildiğiniz. O kadar soğuk ki cayır cayır yanıyor ama asla ısınmıyorum. Bugün hava çok soğuk. Şu an beş derece gösteriyor. Markete geldik şimdi. Bu arada hediyelerimizi aldık. İpek'le Ercan'ın hediyesini aldım.
Ha?
Neymiş?
Tatlı bir şey alalım yemekten sonrasına da. Ama ilk önce soslara gidelim.
Tatlılar bu taraf.
Market niye bu kadar boş?
Kapanma saati.
Allah Allah, o kadar oldu mu ya? Bak. Hah, burada gel.
Ne istiyorsun?
Hepsini istiyorum <laughs> desem. Ne, acili.
Aha, cheddar sos.
Yani sarımsaklı mayonez bitiyor. Acı sos hiç yok. Bunu bir kere dedim, çok beğenmedim ama. Bilmiyorum. Acı sos alalım mı ilk önce?
Hı.
Tamam.
Başka ne istiyorsun?
Hardal var. Aa bak, sarımsaklı ketçap falan varmış.
Ay ben ketçapın normalini sevmiyorum.
Ve geldik, sehpanın yapımına başladık. Şöyle vida yerlerini işaretlemişler. Ama bunları ben üç boy diye biliyordum. Hani üçü de aynı boydaymış bunların. Ya da ben yanlış biliyordum, bilmiyorum. Yalnız bayağı uğraştı hayatım bu.
Evet evet.
Bence bunu şimdi yapmayalım ya. Kenara koyalım.
Ver bakayım bir deneyeceğim.
Deneyeceğim mi? Al. Ayak sayısı doğru mu?
Bir tanesi üç tane takılıyor. Değil mi? Ay, yamuk yollamışlar.
Yapma ya. Düzelmeyecek gibi mi?
Güzel.
Ya fiyatına göre iyi. yüz otuz liraya aldım ben bunu. yüz, yani yüz otuz lira için iyi. Bak. Yani birebir değil ama yo, birebir aslında ya, değil mi? Ton farkı var sadece.
Niye fark var?
Ton.
Evet.
Sadece ton farkı var, belli olmuyor. T V ünitesiyle uyumlu olsun diye böyle aldım. Ayakları da demir ayak. Onlar da şu. Bir de masamın ayakları böyle demir.
Bana verir misin?
Aşkım al. Bu olmaz mı?
Olur hayatım.
Sehpamızın son hali. Şöyle göstereyim. Şuraları plastik, yeri çizmiyor hiçbir şekilde. Bence yani fiyatına göre gayet iyi. Veda vakti. Sizlere burada veda ediyorum. Şu maskeyi de aldım, birlikte yaparız diye ama artık bir dahaki videolarda nasipse. Şu an onu yapacak hiç gücüm yok. <laughs> Çok yoruldum. Ee, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala abone olup like atarsanız, bize destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.